Bir diğer yaban mersini çeşidimiz bluecrop. Bluecrop hasat zamanı açısından orta dereceli bir çeşidimizdir. Meyveleri orta iriliktedir. Meyve rengi parlak mavidir ve meyve tadı da mükemmeldir. Bütün dünyadaki yaban mersini üretim açısından baktığımızda dünyada en çok tercih edilen çeşit Bluecrop'tur. Bluecrop sonbahara kadar büyümeye devam eder. Bunun için sürgünler sertleşmeden kışa girebilir. Yani kış zarar ihtimali olabilir. Sürgünler olgunlaşmadığı için kış zararına ve meyve döneminde de çalıların, dalların eğilmesine neden olabilmektedir. Bu nedenle Bluecrop'ta gübreleme yaparken dikkat etmek gerekir. Yani belli bir sürede gübrelemeyi kesmek gerekir. Özellikle son potasyum gübrelemesi biraz daha erken verilmeli. Azot biraz daha erken kesilmelidir. Ki kışa kadar devam eden bu yeşil aksam büyümesini birazcık yavaşlatalım. Bluecrop yaban mersini çeşitleri arasında hastalıklara çok dayanıklı bir çeşittir. Bluecrop fidan büyüklüğü 1,5 metreden 2,1 metreye kadar genişleyebilir. İlk çiçeklenme zamanı ilkbaharın ortasıdır. Bluecrop'ta da yine birkaç çeşitle birlikte ekmekte, dikmekte fayda var. Temmuz'un ilk yarısında hasada başlayabilirsiniz. Verimimiz de fidan başına 5 kilogram 9 kilogram arasındadır. Legacy yaban mersini çeşidimizin özellikleri. Legacy orta verim seviyesine sahiptir. Orta verim derken süre açısından orta verim seviyesine sahiptir. Meyveleri iridir, orta iridir. Meyveleri soluk mavi ve pürüzsüz, sert ve lezzetlidir. Meyve tadı ve kalitesi çok iyi bir çeşittir. Çok verimli bir çeşittir. Özellikle ılıman iklim olan bölgelerde de yaprağını dökmemektedir. Farklı iklimler adaptasyonu güzel bir çeşittir. Legacy yaban mersininin fidan boyu kendine geldiği zaman, yani tam yetiştiği zaman yine 1,8 metre ile 2,1 metreye kadar büyüyebilir. Legacy mavi yemiş ilkbaharın ortasında çiçeklenmeye başlar ve Temmuz ortasında da hasada başlayabilirsiniz. Yine Legacy'de de birkaç çeşitle birlikte dikmekte fayda vardır. Legacy diğer çeşitler gibi tam güneşlenmeyi sever. Ancak farklı bir şekilde diğer çeşitlerin aksine yarı güneşlenmede de iyi gelişir. Legacy çeşidimizdeki tahmini verimimiz, beklentimiz fidan başına 4 kilogramla 9 kilogram arasındadır.
Evet sevgili takipçilerimiz, bu videoda size tanıtımını yapacağımız son çeşidimiz Chandler. Chandler'ı ceviz çeşidinden de hatırlıyorsunuzdur. Chandler yaban mersini çeşidi orta geççi bir çeşittir. Yani geç verim almaya başlarsınız. Chandler meyveleri en iri olan yaban mersini çeşididir. Meyve rengi parlak mavidir. Meyve tadı da mükemmeldir. Chandler düzenli ve yüksek verime sahip bir çeşittir. Yani çok iyi getiri elde edersiniz. Olgunlaşma dönemi yaklaşık 4 hafta 6 hafta devam eder. Bu yüzden daha çok böyle küçük işletmeler ben ara ara yavaş yavaş kendi ürünümü hasat edeyim diyen işletme sahipleri, küçük aileler için çok tercih edilebilecek bir çeşittir. Chandler bitkisi de yine 1,5 metre ile 2,1 metre arasında gelişebilen bir yaban mersini çeşididir. Chandler'da çiçeklenme zamanı ilkbaharın ortasıdır. Kendine verimlidir. Fakat yine bütün çeşitlerde söylediğimiz gibi, mutlaka ısrarla söylediğimiz gibi Chandler çeşidini de bir veya iki tane farklı yaban mersini çeşidiyle birlikte dikmekte fayda var. Bunun faydası nedir? Bu farklı yaban mersini çeşitleri birbirleriyle tozlaşmayı arttırır. Dolayısıyla meyve bağlamasını arttırır. Dolayısıyla daha fazla meyve elde ederiz. Chandler tam güneşlenmeyi sever. Fakat yarı güneşlenecek bölgelerde de yetişebilir. Temmuz sonunda da hasadı başlar. Chandler'ın fidan başına verimi 5 kilogramla 9 kilogram arasındadır. Evet sevgili takipçilerimiz, çok da fazla uzatmak istemiyoruz. Bugün size üretimini, bahçe kurulumunu ve satışını, pazarlamasını yaptığımız birkaç tane yaban mersini çeşidinin karakteristik, çok özet özelliklerini aktardık. Bundan sonraki videolarımızda yine hem web sitemizi tanıtmaya devam edeceğiz, hem de yaban mersini ile ilgili, mavi yemişle ilgili, farklı üretimiyle ilgili, üretim aşamaları ile ilgili farklı videolar hazırlayıp sizlerle paylaşacağız. Bizi takip ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Her videomuzda söylediğimiz gibi bizim tüm sosyal medya hesaplarımızın ismi Ceviz TV. Yani Facebook'ta Ceviz TV, Instagram'da Ceviz TV, YouTube'da Ceviz TV, Twitter'da Ceviz TV. Bu platformlarda bizi takip eder ve bu videoların daha geniş kitlelere ulaşmasında bize yardımcı olursanız hepinize çok teşekkür ederiz. Bu videonun altına ve diğer videolarımızın altına bizimle paylaşmak istediğiniz bütün konuları, soruları bize yazabilir, bizimle paylaşabilirsiniz. Bizi takip ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Hayırlı, bereketli, sağlıklı günler diliyoruz.